Selam sevgili YouTube halkı, nasılsınız? En son Barış'ın göbeğiyle beraber burada kalmıştık. Hatta şunu da şuraya atmıştık diye hatırlıyorum ama bir bok olmamıştı. Ee, şurada bir alev ibaresi var. Bunu bir yerde yakacağız abi. Anladığım kadarıyla olay bu. Tamam. Duppara duppara. Şimdi şuradan ayrı bir gidelim. Çünkü gidilecek... Allah! Kırma onu. Kır, kırılmaz inşallah. Gidilecek başka yol yok. Yukarı mı fırlatacağız bunu? Çok öyle geldi bana ama. Hoppala. Tamam. Beynimizi kullanabilen bir et yığınıyız. Şimdik. Buradan ağrı gidelim. Az buz ne yapacağımı anımsadım. Çünkü o tür nükleer bir şeyler var ya, o nükleer bir şeyler. Ee, onun üzerindeki alev ibaresini daha önceden hani gördüm. Şurayı aç, amını gözünü sikerim ha. Hadi tamam aç. Aç aç aç, Allah şükür ya Rab. Şimdi al bakayım şunu. Oo yanacağız, dur dur dur. Heh, tamam. Şunu bir yak bakayım. Yakabiliyor musun? Heh. Tamam güzel. Birazcık elimiz yanacak ama olsun. Ee, ama ama şu yukarıdaki ikili, üçlü, beşli ibne abilerini çağırdı. Bak şimdi bizim bunu yapmamızı engelliyorlar. Biz bunu yapma nasıl yapabiliriz peki? Aha. Yaktım. Allah çarpsın. Ne iki saattir bunu fırlatıp atıyoruz. Tut lan. Heh. Şunu bir fırlat. Oo. Baba çalım ke, huzur ke, Neymar ke, ikonik moment Messi ke. Bu arada P E S oynayanlar bilir. Abi ikonik moment Messi dünyanın en güzel nimetlerinden biridir. Kim ne derse desin. Şimdi bunu buraya fırlatacağız değil mi? Alev ibaresi var. Allahu Ekber. Evet. Bunun altında durmayak da yanarız manarız ölürüz bir şey olur. Ha ne oldu buraya? Okey. Okey, sıkıntı yok, güzel. Çık oğlum, hadi oğlum, hadi Barış'cığım, hadi göbekçiğim. Kollu göbek. Şimdi bugün artık final yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü yükle bölümüne geldiğimde dediğim gibi dört chapter kalmış. O dört chapter'da artık geçeriz diye düşünüyorum yani. Artık geçelim moruk, ne yapacağız? Şurayı bir basabilir miyim? Basamadım. Peki. Koş. Yapacak bir şey yok. At gibiyiz anasını satayım. Merhaba. Merhaba. Bu zıplayamaz değil mi? Filden hallice. Memeli de değil. Değişik bir şey bu. Ee, şurada bir düğme var bak arkada. Düğme de değil ama ışık. Oh. Ee, dördüncü numaralı düğme. Aa dur, bunu tutabiliyormuşuz. Tamam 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 tamam. Hiç sıkıntı yok. Ben bunları tutabildiğimizi bilmiyordum. İkili vagon galiba bunlar. Evet güzel bak. Yine bir şekilde yolumuzu bulmayı başardık. Ee, hadi bakayım.
Abi bence önce şuradaki şalteri çekeceğiz ama olsun bir dakika. Hadi göbek. Hadi Barış. Hadi aslanım benim. Hadi aslansın kaplansın. Dık düştük. Selamun aleyküm. Oraya uzanamıyor muyuz? Tamam. Boşu boşuna onu oraya getirmiş. Boşu boşuna yine Allah kahretsin. Çek şunu, üstüne çıkacağım. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Okey, çık. Çık üstüne. Ee, peki bunu tutunca ne olacak? O seki. Aa, bu sefer yapacağım. İnanıyorum. Tutun şuna. Tutun tutun tutun. Çok güzel. Allah'ım deli olacağım. Şimdi çıldıracağım. Aa, bir şey yaptım. Of, iki saat kırk üç dakika sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Ay bıktım abi, şu oyundan bıktım ya. yüz yirmi saattir bir şey üzerinde uğraşıyoruz. Hadi oğlum. Şu. Bak. Ah. Hadi Barış'ın göbeği. Hadi bunu yapabileceğimize inanıyorum Barış'ın göbeği. Hadi. Hadi Barış'ın göbeği. Helal olsun Barış'ın göbeği. Şimdik. Yuvarlana yuvarlana. Ee, dur dur dur. dur. Ee, ne yapacağımızı anladım ama nasıl yapacağımızı anlamadım. Bir dakika. Evet. Heh. Eyvallah canımın içi. Aa. Yetiştin artık. Çe geç. Heh. Eyvah, ben burada çok gerildim. Bir sürü insan bizi izliyor. Benim oynatacaksın İbine'nin çocuğu. Tamam, oynamıyorum amına koyayım. Arkada sigara içiyorlar. Hocam. Eyvah. İbneler bizi geri suya koymanın yöntemini buldular. Yukarı çık. Tabi Barış'ın göbeği nasıl yüzsün? Hoş, Barış yüzüyor da. Aa, çok mantıklı. Aha, boşluk buldum. E çok güzel. Abi bak, beyni olan ya düşünebilen bir canlıyı burada böyle bırakmamalısın. Kaçar. Ye, ye lan şu balıkları. Ye. Yukarı çıkalım. O kız şimdi karşımıza gelse ne güzel olur değil mi? Değil mi?
Sağ mı sol mu? Bence sol. Ne kadar çok ses çıkartmaya başladı Barış'ın göbeği ya. Çok acıkmış. Doyuralım biz bir onu. <laughs> Ya bu da demek oluyor ki o küçük kızı yemeliyiz. Şu yukarıdaki vinçle işimiz var değil mi? Evet. Şurayı kıracağız mı? Aynen öyle. Hiçbir etkisi olmadı be Barış'ın göbeği. Hadi bakayım. Hadi dıgıdık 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 de. Küte kırdım. Eyvah. Oyunun başladığı ormana geri döndüm aslında değil mi? Bu çocuk olarak. Bu aslında hep paradoks böyle. Ya sonunda şöyle bir mekan görmek hoşuma gitti çünkü. Hadi. Güneş ışığı mı? Çocuk içinden mi çıkacak şimdi? Hocam. Hayır. Birisi gelip bizi mi alacak? Bayıldık. Evet, o da mantıklıymış. E sevgili dostum. Bu muydu abi? Ya gerçekten bütün olay bu muydu? Art Jensen amına koyayım seni. Mickey Sweat sen, senin de amına koyayım. Ya gerçekten çok mantıklı bir şey istiyorum. Gerçekten çok mantıklı bir hikaye istiyorum. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Çokça yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, biraz kısa olmuş olabilir bölüm. Ama bir sonraki video gerçekten güzel bir korku oyunu olacak. Hepinizi o videoya bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.